Evet, bir geometri sorusuyla yine beraberiz. Bir açı sorusu. Elimizde bir üçgen var. Bizden B E D açısının ölçüsünü istiyor. B E D. Ortadaki açı E açısı, yani şurayı soruyor bize. Bu açının kaç derece olduğunu seksen, yetmiş altı, altmış dört, altmış iki, altmış. Şöyle baktığımız zaman bu açılar ters açılar. Burası iki x'e, burası da iki x eder. sekiz x, iki x daha on x eder. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Şurası demek ki on x'tir. Hemen şu üçgene bakıyorum. A E F üçgenine. A E F üçgenine bakıyorum. beş x, on x ve üç x. Toplayacak olursak beş x, on x ve üç x'i üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Burası on beş, on sekiz x yüz seksen ise buradan her iki tarafı on sekize bölersek x'i on buluruz. X on ise on çarpı ondan burası yüz derecedir. Bize sorduğu yer burası. Tamamı yüz seksen edeceği için yüz seksen eksi yüzden burayı seksen derece buluruz. Yani bizim sorumuzun cevabı seksen derecedir. A şıkkı doğru cevap.